Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar online ka kafa topu diyormuşum. Arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans'ın yeni bir serisiyle beraber arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans'a başlayacağım arkadaşlar. Oyunu biliyorum ama yeni bir hesap açtım gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a başlıyorum. Daha indirdim, hiç oynamadan video çekeyim dedim. Bu da arkadaşlar bunun gibi Clash of Clans serisini devam etmek istiyorlar da devam edeceğim. Hepsi like bombası attığınızı hissedebiliyorum. Evet arkadaşlar. otuz altı saniye, otuz yedi, otuz sekiz. Anladık, anladık, anladık. Evet arkadaşlar başlayalım şöyle. Tamam arkadaşlar, hadi bunu yükleyelim ikinci seviye köy binası. Evet arkadaşlar bu benim e, ordu kampım. Toplayalım şöyle. Bayağı da yenilikler gelmiş. Oha. Tamam. Orduya daha bir şey getirmemişler. Savunmada da bayağı şey getirmemişler. Hiçbir şey getirmemişler lan. Uzun zamandır oysa hiç oynamıyorum. Arkadaşlar şuraya inşa nereye, şuraya mı intihar edelim? Aynen arkadaşlar. Ya hadi bir tane arkadaşlar. Anladık. Anladık arkadaşlar. Şimdi bir savaşırız arkadaşlar da bir dakika. Bekleyin. Hani şu anlık şu kadar duvar ihtiyacımıza yeter. Anladık. Arkadaşlar Clash of Clans e, iOS ve Android'lerin dinleme ücretsiz bir oyundur. Tabii ki siz de indirebilirsiniz. Yani istiyorsanız. Ama abi ya yirmi beş duvar mı inşa ettik şimdi biz? Neyse arkadaşlar bari yirmi beş duvar olsun abi. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bir maç yazdık da şimdi bir yirmi altı eksik. Abi ya, para da çok pisiz biz. Abi para götürdük o kadar, sonra da hadi ama abi ya. Arkadaşlar param artsın, ben geliyorum. Ne arkadaşlar, neyse arkadaşlar ben de sizi bekletmeden hemen bir e, önüme çıkanı ezeceğiz. Evet arkadaşlar bu adama dalıyoruz. Tek bunu var. Oy alırız arkadaşlar. Toptan daldırırsak şöyle.
Bir vallahi bir şeyini koyduk buradan. Alın abi ya, hadi ama ya. Hadi abi, hadi abi, abi alın. Ya yuh ya. Neyse arkadaşlar, belişine bunlar her yeri ölsünler arkadaşlar. Kaybederlerse bir topa kaybeden yirmi barbar ordusu, ezik barbarlar olur. Şimdi adamsınız, aldık arkadaşlar. Bakın şunların tipine, şunların tipine bakın, şunların, şunların tipine bakın abi. Şunların tipine bakın. Şunlara bakın, şunların tipine. Bakın şunların tipine arkadaşlar, bakın, iyi bakın. Hoppa gam gam tutar. Eee evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Böyle etrafı abi adamla koyu etmiş ya. Arkadaşlar benim Clash of Clans sekiz K B hesabım vardı, şimdi yok oldu. Neyse arkadaşlar, artık yeni hesap yazarım ben. Evet arkadaşlar. İlk maçımızı aldık abi ya. Yetelim arkadaşlar, kışladı bu arada. Ya şunu yükseltelim bir. beşe hemen az bitirdim. Sizin için videodayım ya. Ya abi ya. Biz biraz iksir alalım arkadaşlar. Ya da almayalım. Ne yapalım? Alalım, tamam, alabiliriz arkadaşlar artık iksir. Şöyle iki yüz elli iksir alalım abi ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, böyle bir ordumuz var. Biraz daha iksir alalım bize neyse. Ya bir unuttum onu abi ya. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir orduyla dalacağız zaten. Şimdi hadi şunları da hızlandıralım sizin için. Evet arkadaşlar. Rakibimizin köyü de güzel bir köy çıktı. Şöyle hepsini bıraktık abi ya. Hadi alın. Evet arkadaşlar, aldık bu köyde. Görüyorsunuz abi, şu okçulara bakın ne güçlüler ya. Şunlara bakın. Şunlara bakın arkadaşlar.
Hadi ama ya. Evet arkadaşlar. Bunlar da burada şöyle yapsınlar. Bunu saldırıdan sonra bitiririz. Hadi bakalım hadi. Bu arada abi adamın köyü de böyle bir yermiş. Ama hayır istemem. Hadi ama ya. Abi daha beş okçumuz daha hazır böyle şey duruyor ya. Okçuların canı az ama hasarlar bayağı iyi. Neyse arkadaşlar bu maçı da burada aldık abi yani savaşı. Yani, yani neyse. Evet arkadaşlar bunun gibi Clash of Clans serisinin devam için abone olup like atabilirsiniz. Bu videoda burada sona gelelim ve